Projelerle dünyaya duyurulmuştu. İşte o projelerden ilki Gençlik ve Spor Bakanı Akif Çağatay Kılıç'ın talimatıyla bakanlıkça hazırlanan Tecrübe Konuşuyor İçimizdeki Kahramanlar projesiydi. seksen bir ilde o gecenin kahramanlarını vatandaşlarla buluşturan etkinlikte vatandaşlar o gece yaşananları o gecenin kahramanlarından dinliyor.
Kimi tankların önüne yattı, kimi darbeci askerlerin açtığı ateşe göğsünü siper etti. Bu birlik ve beraberlik ruhu on beş Temmuz darbe girişimine geçit vermedi. Tecrübe konuşuyor, içimizdeki kahramanlar Sivas'taydı. on beş Temmuz darbe girişiminin ardından Fethullahçı terör örgütünün hain yüzü birçok kurum ve kuruluş tarafından düzenlenen programlarla dünyaya tanıtıldı. İşte o projelerden ilki Bakan Akif Çağatay Kılıç'ın talimatıyla Gençlik ve Spor Bakanlığı'nca hayata geçirilmişti.
Bugün burada şehitlerimizin aileleri var, gazilerimiz var. Rabbim hepinizden razı olsun.
Tecrübe Konuşuyor İçimizdeki Kahramanlar projesi on beş Temmuz kahramanlarını seksen bir ilde vatandaşlarla buluşturuyor. O gece aslında ne oldu sorusunun yanıtını vatandaşlar o gecenin kahramanlarından dinliyor.
Şimdi ben saat gece yirmi üç kırk sekizden itibaren olayın içine girdim. Saat üçte tümenime geldim.
Esas kahraman Ankara şehitliğinde yatıyor. Esas kahraman Sivas Yukarı Tekke şehitliğinde yatıyor.
Tecrübe Konuşuyor İçimizdeki Kahramanlar onuncu programını geride bıraktı.
Vatan sevgisi imandandır.
Çarşamba günü Gaziantep, Perşembe günü Şanlıurfa ve Cuma günü Adıyaman'da on beş Temmuz'da neler olduğu kahramanların ağzından vatandaşlara anlatılmaya devam edilecek. Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından hazırlanan proje dahilinde seksen bir ilde programlar düzenlenecek.
İşte Türkiye, işte anneler, neçe Ömerler, neçe yiğitler doğurabilir.